Merhabalar, bugün iPhone kullanıcılarının en çok merak ettiği konulardan biri olan iPhone anakart yanar mı sorusunun cevabını veriyorum. iPhone'larda anakart cihazın beyni gibidir. Birçok bileşen anakartın üzerinde toplanır. Bunların içerisinde işlemci, RAM, hafıza belleği ve diğer komponentlerin çalışabilmesi için diğer entegreler de anakartın üzerinde birleşmektedir. Anakartın üzerine de ekran, batarya, şarj soketi gibi parçalar soketler vasıtasıyla bağlanır ve bunlar bir bütün halinde çalışır. Anakartın üzerinde bulunan entegreler ve dış parçalar, ekran, batarya gibi bunlardan herhangi bir tanesi kısa devre veya bozulmaya sebep olursa cihazı açtırmayabilir. iPhone anakart yanar mı sorusunun cevabı da tam da burada. Anakart yanmaz. Anakartın üzerindeki entegrelerden veya dış bileşenlerden biri veya birkaçı kısa devreye düşebilir. Bu kısa devreye düştüğünde cihaz açılmaz. Anakartı kısa devreye sokar. Halk tabirinde de bunun adı anakart yandı. Kullanıcısısınız ve bu sorunu yaşıyorsunuz. Sabah kalktınız, cihazınız açılmıyor. Herhangi bir tamirciye gittiniz, cihazınızı teslim ettiniz. Cihazı açıp size şöyle bir şey söyledi. Bu cihazın anakartı yanmış, çöp. Derhal oradan cihazınızı alın ve uzaklaşın. Peki anakart kısa devre olursa ne olur? Cihaz genellikle açılmaz, ısınır veya logoda kalır. Cihazı şarja bağladığınız zaman şarj almaz. Bu durumlarda cihazın tamire ihtiyacı vardır. Yani cihaz her kapandığında anakart yanmış sayılmaz. Anakartın üzerindeki onlarca entegreden veya komponenttan bir tanesi veya birkaç tanesi arızalandığından dolayı bunların değişimi mümkün. Biz Teknonand ekibi olarak bu tarz sorunlara çözüm odaklıyız. Sizin de bu tarz arızalarınız varsa ekran değişiminden anakart tamirine kadar tüm işlemler için Teknonand'a bekleriz.